Evet. Bugünkü üçüncü videomuz arkadaşlar. Şimdi takımı kurduk.
Hı, hı.
Takımı kurduk değil mi? Evet, takımda. Hazırız. Elmas avını başlatıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Elmas avıyla giriyoruz arkadaşlar.
Biz bugün ne kasacağız ki?
Ne dedin?
Biz bugün ne yapmaya çalışacağız ki?
Öylesine oynayacağız işte.
Bizim ilk önce bir
Boş ver. Oo, bir dakika. Ayrı ayrı mı savaşıyoruz? Sıkıntılı. Sıkıntılı. Ben seni yenerim yalnız.
Öyle san.
Bir de Spike'da şöyle bir güç var. Koşunca arkandan şey diken çıkıyor.
Ay sende Spike vardır ya.
<laughs> Bir de Spike'ın takımında çok güzel şeyler oluyor oğlum. Spike'ın takımı zaten en iyi takım. Şifacı var, sıhhiyeci var, sürekli can basıyor. Bu yüzden gram ölmeden savaşabiliyorum. Of, şu anda acayip iyi oluyorum. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 ya. Paşama bak sen. Benim elmaslarımı çalacak. Bir de gidecek he? Sen öyle san. Sen öyle san. Buraya gel. Buraya gel. Öleceğim bu arada. Dur lan, sıhhiyecim gitmiş. Abicim bak. Ya şey açamıyorum. Öl artık, öl ulan öl. Benim bütün altınlarımı çaldı, bir de kaçıyor. Ben birincinin yerini biliyorum bu arada şu anda.
İntikam almaya çalış.
Ben birincinin yerini biliyorum.
Sen öldürdüğün kişi
Oo, öldürüyor öldürüyor öldürüyor.
sandık belası mıydı sana saldıran?
Ne?
Sahte sandık mı? Sahte sandık mıydı sana saldıran?
Bana saldıran Philip. Eğer bunu alırsam zaten direkt ikinci falan olacağım.
Ha.
Kendime can basıyorum bir yandan. Bir de bende can basma özelliği var ya. O çok iyi oğlum ya. O acayip iyi işte.
Ama keşke Sonic olsaydı benim kahraman. O Sonic var ya, acayip hızlı oğlum. Kaçmak mı istiyorsun?
Al,
Senden daha hızlısı yok zaten.
onu, onun için hala da Ahmet.
Tamam. Takımıma süzgeci koydum şu anda. Takımıma süzgeci koydum. Gel lan buraya.
Ya bir dakika.
Seni almazsam adam değilim oğlum.
Ya oğlum dinle.
Seni almazsam adam değilim.
O ne?
Ne?
Dinle diyorum yarım saattir.
Efendim kankacığım.
Sen neydi? Sony'yi halen daha geçmiş bir kahramanı halen da alma ihtimaliniz var mı?
Evet.
Nasıl?
Kanka adam alıyorum. Kanka adam alıyorum. Alıyorum. Aldım. Kanka direkt ikinci oldum. Kanka direkt ikinci oldum. 176 tane şeyim var kanka. Ve birinciyi de buldum. Birinci beni öldürecek. Kanka seni gördüm.
Kanka
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol.
ulan burada Spike var dedim. Bir baktım sen misin?
Evet. Kanka çok fena ya. Şu anda herkes ortadan para topluyor biliyor musun?
Bence.
Şunu alayım ben mi? Hadi da Spike, ne kadar yavaşsın. Çağlar saldırma bana.
Tamam. Yani sana bana sordum o zaman.
Kanka ya ikinciyim ya da üçüncüyüm bilmiyorum. İkinciyim. Son anda sen benim önüme geçtin.
Altıncı oldu.
Aa sen geçmemişsin. Başka birisi geçmiş. Lan altı zaten sınır. Sen nasıl <laughs> sınırda oldun? Neyse bir maç daha atıyoruz tabii ki de.
Neden?
Hiç pes etmiyoruz. Devam.
Nedenini sana söyleyeyim. Çünkü sende Spike var. Ve ben bu oyunu neredeyse hiç oynamadığımdan dolayı.
Boş ver be kanka. Sıkıntı yok. Oo, Max çıktı. Oo, destansı hediye paketi çıktı. Oo, 5000 tane altın çıktı. Oo, destansı büyük çıktı. Oo, 7 tane büyük çıktı. Hop 8000 altın. Büyük sıradan kutu. Şurada da ödüllerimiz var.
Hadi
Kanka hemen şu dükkandan da bir bakalım. Oo, dükkanda bayağı bir şey veriyor lan ücretsiz. Ben aslında Mortis almak istiyorum biliyor musun? Ama alamıyorum.
Ben sıhhiyeci alacağım kanka. Ben bebek sıhhiyeci aldım 100 tane. Şimdi sıhhiyeciyi birazcık yükselteceğim. Ya ben şu şeyi açmak istiyorum ya. Baby. Kanka hemen takım hazır. Başlattım kanka.
Ben Squadbuster neredeyse hiç bilmiyor da olabilirim.
Nasıl lan?
Ya biliyorum da çok da bir bildiğim yani biliyorum da nasıl diyeceğimi anlasak bilmiyorum. Lan harbiden iksir golemi gelmiş.
Evet bu arada.
Ah, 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 ah.
Oo, korumalar var burada.
Kanka şey bomba atan elemanın adı neydi Clash Royale'de?
Bombacı. Oha, Mega Knight var. Mega şövalye var kanka.
Bombacı, bombacı da var kanka.
Evet. O normalde Mega Knight'ı nasıl koymuşlar ben onu anlamadım. Ya bak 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 bak. Mortis'e bak bak bak. Kanka ben birinciyim şu an.
Ben ikinciyim. Üçüncüyüm. Kanka oyunun amacı ne?
Ne?
Oyunun amacı ne?
Bu oyunun mu?
Ha,
Elmasları topluyorsun. Birinci oluyorsun, bu kadar. Kanka ben yine birinciyim. Ben sürekli birinci oluyorum. Burada da katliam oluyor. Okey, mükemmel. Kanka ben kapışmaya girdim. Kapışmaya girdim. Kapışmaya girdim. Olmuyor, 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 olmuyor.
ben
Kaç kaç kaç. Olmuyor kanka, ben kaçıyorum. Kapışmaya girdim de olmuyor.
abi
Aga 3 tane
o
şey var. Oo, şunu alalım mı? Şunu alalım mı? Şunu alalım, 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 alalım. Ben bir tane adam alıyorum. Alıyorum şu anda bunu. Alıyorum.
ikinciyim.
Ben üçüncüyüm şu anda ama şuradan okçu kraliçe alıyorum ben. Hemen. Yani okçu kraliçeyi al. Ya dayanmaya çalışma işte. Heh, yok ettim. Ben birinciyim.
Üçüncüyüm.
Ben bir tane daha alıyorum.
Ben bir tane daha alıyorum abicim. Abicim. Ben bir tane daha alıyorum. Ben bir tane daha alıyorum. Böyle çok güzel.
Yes,
Yes sir boy. Yes sir. Ya bir de benimkiler ölmüyor. Çünkü sürekli can basıyorum. Ya vurma Çağlar.
Allah
Ya benim şeylerimi çaldın. Hayır, bu benim. Bu adam benim. Bu adam benim. Bu adam benim. Git. Ya bu adam benim. Ya beni öldürüyorsun.
Allah.
Çağlar, beni öldürüyorsun.
Biliyorum.
Yes. Pardon. Spike benim ya.
Biliyorum.
Tamam, beni öldürüyordun.
Biliyorum.
E neden?
Ya bunu
Neden beni öldürmeye çalıştın?
çünkü kazanmak istiyorum.
O zaman ben de kazanmak istiyorum. Sana bir dalarsam ölürsün, biliyorsun değil mi? Canını şimdiden daha yarıya indirdim yani. Yapma bence. O tartışmaya girmeyelim.
İyi tamam hadi sen bilirsin. Allah Allah Allah.
Bence girmeyelim aga. Zararlı çıkan sen olursun. Haberin olsun.
Bir zarar çıkan ben olmam. İki oyun amaç eğlenmek var. Hayır lan nasıl üçüncü
Şu adama dalacağım. Şu adama dalacağım. Şu adama dalacağım. Dal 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 dal. Dalmayacağım veya. Dalmayacağım. Birinci benmişim çünkü. Aa.
Kaçıncı oldum lan? Birinci! Birinci lan!
Birinciliğimi çaldın ama bana ne ya?
Hayır benim. İkinci olmuşsun. <laughs>
Evet, çünkü birinciliğimi çaldın. Bana ne ya? Sayma.
Kendi hakkımla çalmadım aldım. Kendi hakkımla.
Hayır, çaldın.
Hayır hakkımla aldım işte. Sen de iyi oynayabilseydin.
Sence haydut mu alayım? Goblin mi alayım? Barbar mı alayım?
Ben de Kanka sen şey aldın mı?
Ney?
Neydi? Pes aldın mı? Pes.
Pes aldın mı derken?
Ya elmas yolu pesi aldın mı?
Yok, almadım.
Ben aldım.
Ya niye?
Para ve gerçek para verilmiyor ki oğlum.
Nasıl alınıyor?
Oyun parasıyla alınıyor.
Oha! Lan bunu daha önce söylesene.
Ha.
Ya daha demin 10 binden daha fazla vardı.
Oyun parasıyla Git bak istersen.
Ya oğlum bunu daha önce söyleseydin ya, daha demin 10 binim vardı benim. Ah. 900 9300 ne lan? 9300'üm var şu anda. Abi hayır, dalga geçiyorsun. Abi dalga geçiyorsun benimle ya. Ya. Dur, yanlış yere giriyorum. Ya oğlum sen niye bunu daha önce söylemiyorsun bana ya? Daha demin daha demin 10.000'den daha fazla vardı hatta.
Ya ben nereden bileyim?
Neyse, takımda hazır başlattım.
Takımlı mı yaptın?
Ya hayır. Bir dahakine de takımlı yapalım, tamam.
Ha, tamam.
Bu son olacak bu arada, sonra videoyu kapatacağım.
Sen halen daha kayıttasın. Sen halen daha kayıttasın değil mi?
Evet. Bu son olsun. Sonra videoyu kapatacağım. Veya istersen bu videoyu kapatayım, başka bir video.
Yani fark etmez bana.
Hop biri şuradan.
Yine
Aga.
elmas mı toplamak ama?
Ne?
Yine amaç elmas mı toplamak?
Evet kanka, her zaman elmas toplamak bunda. Ya oğlum Spike'ı çok seviyorum ya. Spike sürekli şey basıyor. Can basıyor.
Biri bana da oldu.
Ben birisini alıyorum burada.
Ben
Ya aga birisi kaçmasa onu alacağım da. Kaçıyor, alamıyorum. Ya abicim kaçma kaçma kaçma. Evet gidiyor, gitti. Ama birisi çaldı. Sen benim elmaslarımı mı çaldın lan? Hı? Hı? Çağlar bana saldırma. Bana saldırma. Buna da saldırma Çağlar. Hiç gerek yok.
bir korurum.
Yok oğlum, ben sürekli kendime can basabiliyorum.
Dur. Sıhhiyeci alacağım ben. Sıhhiyeci daha çabuk basıyor da. Şifacı geldi. Ya sen benimle... Aa pardon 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 pardon, özür dilerim, özür dilerim. Ya sen benimle arkadaşıma nasıl saldırırsın diyecektim. Az daha gidiyordum ha. Aga o sandığı ben açayım. Allah aşkına çok ihtiyacım var şu anda. O benim. Saldırma.
Özür O yanlışlıkla aldım.
Oha oha oha, çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
Kanka acil, kanka acil can bas.
Bastım. Oğlum adam çok pis vuruyor. Aa gideceğim, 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 gideceğim. Hayır.
Gittin mi?
Evet gittim.
Hı.
Dur seni izleyeceğim. Çağlar. Bu arada tam ismini söylemek ister misin?
Ne?
Hani iki ismin var ya.
Ne diyecektin?
İki ismin var ya, söylemek ister misin?
Evet. Öyle. Berat.
Hayır, senin.
Ha. Evet öyle.
Söyleyeyim mi? Evet, Çağlar Kerem arkadaşlar.
Öyle.
Zaten yazıyor, görebiliyorsun.
Kojunun koju benimdir. Koju al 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 al. Al al.
Kanka kaç.
Al hepsini al hepsini al.
Kanka kaç. Sadece penin var.
Biliyorum. İkinciyim.
İkinci olay kalırsın inşallah.
Kanka sadece benim yok ki. Barbarım da var. İkinci oldum.
Happy. Aga bana acil altın lazım ya. Bana acil altın lazım. Hmm. Hmm.
Bak şimdi elimden geleni yapacağım.
Ya altın verin bana, altın. Ben son bir kahramanlarıma şey basacağım. 1800 tane şeyim varmış. Basalım. Hmm.
Aga ben 200 tane şifacı alıyorum. Ve şifacıları yükselttikten sonra da video bitiyor.
Tamamdır.
Evet. 12 tane şifacım oldu. Evet, sen son sözü söyle, sonra da ben söyleyip kapatacağım. Hadi kanka.
Videoya abone olup unutmayın.
Yanlış söyledin. <laughs>
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Pardon.
Evet. Görüşmek üzere.